Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koçluğunu yaptığım bir öğrencimi arayıp denemedeki yükselişini beraber konuşacağız. Bunları neden çekiyorum sizler için? Çünkü artık bu dönemde denemelerinizin yükselmediğini görmek, sürekli aynı netlerde olmak moral ve motivasyonunuzu çok etkiliyor. Ama burada yapmanız gereken şey, dediğim gibi her zaman pes etmeden, moralinizi bozmadan düzenli ve doğru bir şekilde çalışmaya devam etmek. Şimdi öğrencim Ronahi'yi aramadan önce kendisiyle ilk başladığımızda 52 netle başlamış ve en son yaptığı dün cumartesi günü yapmış olduğu denemede de 81,5 net yaptı. Yani yaklaşık 30 net yükseltti. Bunu nasıl sağladı? Nasıl beraber bu yolda ilerledik? Ve bu süreçte neler yaşadı? Gelin beraber Ronay ile konuşalım. Evet, çalıyor.
Alo.
Alo, merhaba Ronay.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Şimdi beraber bu deneme yükselişi hakkında konuşacağız ve konuşmalarımızı kayıt altına alıyorum ki bu süreçte olan, denemeleri artmayan öğrencilere de motivasyon olsun ve nasıl ilerlediğimizi görsünler. Biz seninle 52 netle başlamışız ve en son yapmış olduğun 26 Kasım'da yapmış olduğun deneme netinde 81. Şimdi biz ilk 16 Temmuz'da başladık arkadaşlar Ronay ile. 52 netle başladık ve bu süreçte hemen bir haftada bir 66'ları gördü. Uzun bir süre Ronahi 60 netlerde kaldı. Bu süreç yaklaşık 2 ay sürdü. Hep 60 netlerdeydi ve sürekli deneme günlerinde hocam niye netlerim artmıyor? Hocam böyle mi kalacak? Hocam çalışıyorum ama olmuyor bir türlü diye sürekli sizin de aynı söylediğiniz gibi söylemlerde bulunuyordu. Ama burada Ronay ne yaptı? 2 ay boyunca çalışmaya, analizlerini iyi bir şekilde yapmaya ve pes etmemeye devam etti. Ve bir ara 73'ü gördü Ekim'in sonunda ve çok mutlu oldu 29 Ekim'de ve dedim ki tekrar düşebilirsin. Çünkü ilk bana geldiğinde temelinde ciddi anlamda sıkıntılar vardı. AYT'si hiç yoktu. Temeli oturmamıştı. Sürekli geçen sene de hepinizin de yapmış olduğu yanlışlardan birini o da yapmıştı. Sürekli video izleyip soru çözmemişti. Bana başladığında ise sürekli soru çözdüğü için biraz oturması, konularının oturması ve bu noktaya gelmesi tabii ki zaman aldı. Dedim ki hatta düşebilirsin tekrar ama moralini bozma, tekrar yükseleceksin dedim ve 81'i gördü. Şimdi tamam, çok <laughs> konuştum.
Şimdi şöyle bir de bakalım. Ronay'da fen hiç yoktu arkadaşlar ilk bana başladığında.
Evet.
3 netle 4 netlerle falan başlamıştı fene. Şimdi en yüksek yaptığı fen 11, 10 civarında geliyor. Matematik netine bakarsak matematiği biz 13 ile başlamışız. Geometrisi hiç yoktu bu arada. Geometri çalışmayı sevmiyordu ama ben her zaman rutinlerine geometri koydum ve koymaya <laughs> devam ediyorum. En yüksek yapmış olduğu net 25 ve 26 matematikte şuradan görebilirsiniz. Türkçemiz evet düşüşlerde olabiliyor bazen, bazen yükseliyor. Genelde 25, 27 ama en son yaptığı 29. En yüksek gördüğü net de şurada 30 net olmuş. Sosyalimizi de yükselttik. Sosyal netimizi de en çok yaptığımız net 14, 10, 11 olarak devam etti. Çünkü 7 ile başlamıştı. Sosyalde çalışmıyordu. Evet, bu süreç nasıl ilerledi? Neler yaptın? Nasıl aylarca 2 ay boyunca hep 60 netlerde kalıp da bu psikolojini korudun? Biraz sen konuş.
Hocam aslında ilk başlarda çok büyük bir hevesle başladım zaten. Hep kendime başladığım zaman da şu sözü verdim.
Hı hı.
Ne olursa olsun pes etmeyeceğim. Hep böyle bir adım ileriye gitmeye çalışacağım diye.
Hı hı. Hı hı.
Zaten 60'ları görmem biraz hızlı oldu fakat 60'lardan sonra ilerleyemedim. Sürekli 60'larda kaldım, yükselemedim.
Hı hı.
Yaklaşık 2 ay boyunca sürekli 60 netlerde yaptım ama o zamanlar her zaman kendime şu sözü verdim. Dedim ki pes etmeyeceğim. Yani ne olursa olsun pes etmeyeceğim, gerileyebilirim ama hep ileriye dönük çalıştım.
Hı hı.
Dediğiniz gibi benim fen netlerim çok çok sıfırlardaydı. Hatta ben eksi netlerle bile çoğu zaman karşı karşıya kalmıştım geçen seneden.
Evet.
Ama şu an 10 netlere, 11 netlere kadar yükseldi. Bu benim için çok önemli bir şey.
Hı hı.
Çünkü çok gerilerden başladım. Keza matematik de öyle, Türkçe de öyle. Her dersten artış gördüm ama tabii ki bunun etkisi siz ve çalışma sistemi.
Hı hı.
Sistemimi oturttuktan sonra fark ettim ki aslında sistemli çalışınca her şeyin hallolabildiğini, sistemin her şeyin başı olduğunu ve bu şekilde ilerleyebileceğimi anladım.
Hı hı.
Bu şekilde yavaş yavaş böyle üstüne ekleye ekleye bazen hiç yükselmese de en son 80'leri gördüm ve çok mutluyum.
Evet. Aynen. <laughs> Evet. Dün zaten o mutluluğunu yaşadık beraber.
Evet.
Şimdi bunu da neden çekiyorum arkadaşlar? Gerçekten netleri yükselmeyen çok öğrenci var. Aynı durumda olan milyonlarca öğrenci var. Ara ara böyle videolar çekeceğim öğrencilerimle. Çünkü benim öğrencilerimin çoğu, hepsi de biliyor zaten. Her hafta mutlaka yükselirler.
Tamam, Ronahi gibi bir ay, iki ay yükselmediği zaman da olabilir ama her öğrencinin durumu, gelişimi, geldiğindeki seviyesi farklı. Ve hiç kimse bir öğrenciye geldiğinde sen kesin bir aylarda 90'ı göreceksin, işte iki aylarda şunu göreceksin diye bir söz veremez. Ama Ronahi'ye dediğim şey de şuydu: sabret olacak. Çünkü başarının en büyük etkeni sabır, istikrarlı çalışmak ve azimdir. Bu üçü de Ronahi'de vardı. O yüzden bu üçüne sahipseniz zaten eninde sonunda denemeleriniz yükseliyor ve düzenli çalışmak da tabii ki çok önemli. Şimdi ben bu neti yüzlere de gayet rahat bir şekilde çıkartırım. Ronay ile beraber TYT çalışamayacağım. Çünkü artık biz AYT'ye başladık.
Evet.
Bir aydır AYT çalışıyoruz ve programımızın neredeyse %70'ini AYT oluşturuyor. Artık bizim için önemli olan alan AYT. Çünkü bir AYT neti 4 TYT netine eşit neredeyse. Şimdi biraz derslerimize de bakalım sistemimizde. Çünkü öğrencilerin çözmüş olduğu tüm sorular, doğru yanlışlarıyla beraber denemeler sistemlerine kaydediliyor. Kendileri giriyorlar ve böyle yüzdelikler ortaya çıkıyor. Ben onları bu şekilde rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum. Şimdi kimya AYT'ye bakalım. Kimya AYT'de modern atom ve gazlara başlamışız. Yalnız Ronay'ın da AYT'si bu arada hiç yoktu. Yani hala <laughs> bana başladığında yoktu.
Hala yok.
O yüzden yeni bir bebek gibi AYT çalıştığını düşüneceğiz.
Evet.
O yüzden %70 yeni başlayan biri için benim için gayet iyi bir yüzdelik. Kimyada başladık, matematik AYT'de de başladık fonksiyonlarla, ona fasikülden giriyoruz ama burada daha girmemişsin. Kimya AYT'ye başladık, matematikte de 3 konu bitirdik.
Evet.
Biyoloji de vermiştim sanki bu hafta sana.
Evet hocam.
Evet, biyolojide de verdim. Biyolojide de başladık. Artık bundan sonra AYT olarak ilerleyeceğiz. Aralığın ilk pazarı da zaten AYT denemelerine de başlıyoruz. Şimdi benim söylemek istediklerim bu kadar Ronahi. Yükselmeyen net yoktur. Düzenli çalışmayan <laughs> program vardır diyelim. Bu da bizim sloganımız olsun.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten öyle. Şuna bakar mısınız? Yani 60 netlere neredeyse takılı kaldı. 2 ay boyunca, sonra bir anda 70'lere, 75'lere, sonra 80'lere kadar çıktı. Eklemek istediğin, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani bu sınav sürecinde psikolojik olarak olsun, işte fiziksel olarak olsun çok yoruluyoruz.
Hı hı.
Ama hep yani kendimi bunu aşılamaya çalıştım sizinle beraber. Gerçekten verimli bir şekilde ilerlemenin çok önemli olduğunu, işte ne bileyim böyle hani evet hiçbir şeyin sonu değil ama sonuçta hayatımızın bir sonraki aşaması için sınav da önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kendimizi üzmeden, yıpratmadan güzel bir sene olsun istiyorum herkes adına.
İnşallah.
Umarım herkes emeklerinin karşılığını alır. Size de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu süreçte benimle berabersiniz. Gerçekten çok mutluyum sizle beraber çalıştığım için.
<laughs> Teşekkür ediyorum canım.
Çok teşekkür ediyorum size de.
Tamamdır. Çok sağ ol. Görüşürüz tekrardan. İyi çalışmalar diliyorum sana.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz sen de. Bu şekilde arkadaşlar. Rona ile de konuşurken aklıma geldi. Yükselmeyen net yoktur, düzenli işlemeyen program vardır diye gerçekten de güzel bir söz oldu. Bunları size göstermemin nedeni umutsuzluğa kapılmayın. Denemelerim yükselmiyor diye üzülmeyin, ağlamayın. Kış geldi yataklara girip uyumayın. Zaten ben çok geç kaldım, bu saatten sonra ne yaparım demeyin. Son ana kadar düzenli bir şekilde çalışmaya devam edin arkadaşlar. Eğer hedefinize gerçekten sonuna kadar odaklanırsanız ve ben bunu yapacağım, ben bu sene o üniversiteye gideceğim, diğer arkadaşlarım gittiyse ben de gideceğim diyorsan o üniversiteye gidersin. Ama bu sene de olmaz, seneye de olur dersen zaten seneye kalırsın. Ama bunu hiç kimse istemez. O yüzden ne yapıyoruz? Düzenli bir şekilde sonuna kadar çalışmaya devam ediyoruz. Sağlıkla kalın, başarıyla kalın, hoşça kalın.